Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, ufak bir bilgi vereceğim. Onun için bu videoyu çekiyorum. E, nane ve maydanoz. Bunlar buzdolabında bile kısa sürede bozulabiliyor. Ben şöyle bükerek kavanoza yerleştiriyorum. Ağzını kapatıyorum. Buzdolabına koyuyorum. Kullanmak istediğim zaman çıkarıp gerekli olan kısmı alıp geri kalan kısmı tekrar kavanoza koyuyorum. Yıkamadan koymanız çok önemli. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Ee, bir ay kalsa hiçbir şey olmaz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Herkese iyi günler.